Yoğun bir kış mevsimi geçiriyoruz.
Evet.
KarlaMücadele çalışmalarında belediye yeterli geliyor mu? Bununla ilgili kamuoyunu bilgilendiriniz.
Şimdi değerli arkadaşlar, bildiğimiz üzere 31 Aralık akşamı kar yağışı başladı. 48 saate yakın bir süre aralıksız kar yağdı. Daha sonra birkaç gün önce yine bir kar yağışıyla karşılaştık. Son 12-13 yılın en şiddetli kışını geçiriyoruz şu anda. Tabii biz belediye olarak tüm imkanlarımızla sahadayız. Tam anlamıyla müdahale etmiş saymıyoruz kendimizi ama şükürler olsun ki şu anda şehir merkezinde kapalı bir yolumuz yok. Ulaşılamayacak bir yer yok. KarlaMücadele çalışmalarımız sabah erken saatlerde 5.30-6'da başlayıp gece 1.30-2'ye kadar devam ediyor. Tabii Allah şükürler olsun. Allah tüm belediye meclis üyelerimizden de razı olsun. Ben bunu her zaman dile getiriyorum. Hepinizin bildiği üzere 28'e yakın araç aldık biz. Belediyemizin envanterine kazandırdık. Bu araçları almamış olsaydık ciddi anlamda zorluk yaşayacaktık. Ama şu anda karla mücadelede tam anlamıyla yeterli olmamakla beraber mevcut araçlarımızla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bizim bir tane loderimiz vardı, şu anda serviste. KarlaMücadele için kullanılan bir tane buzlama aracımız vardı. O da şu anda Iğdır'da bakımda. Bunun yanı sıra 4 tane cisibimiz vardı. 2 tanesi çalışır vaziyetteydi. Biz 5 tane cisibi aldık. O 5 cisibinin uçlarına da aparat taktırarak şu anda etkin bir şekilde onları kullanıyoruz. Bunun yanı sıra bir tane greyderimiz, 4 tane yeni almış olduğumuz pick-up'larla tuzlama yapıyoruz. Yani ne yazık ki bunun bazen eleştirisi de oluyor. 2026 yılındayız, hala elle tuzlama yapılıyor diye bazen vatandaşlarımızdan şikayetler, eleştiriler de alıyoruz ama imkanlarımız doğrultusunda vatandaşlarımıza hizmet sunmakla mükellefiz. Bunun farkındayız ve çalışmalarımız devam ediyor. Tabii yeterli değil bize göre ama imkanları zorluyoruz. Tabii bunun yanı sıra yer yer özel idareden, karayollarından, devlet su işlerinden de destekler alıyoruz. Allah onlardan da razı olsun. Tabii onlar da öncelikli olarak kendi sorumluluk alanlarıyla mücadele etmekle yükümlüler. Biliyorsunuz bu şiddetli kar yağışının olduğu zaman da Karayolları özel idare de kendi ağlarındaki yolların çalışmasını yaptılar. Ondan sonra 3-4 Ocak tarihlerinde Sarıkamış'ta hepimizin bildiği gibi şehitler anma yürüyüşü vardı. Oraya destek oldular. Tabii yer yer bize de desteklerini sundular. Allah hepsinden razı olsun. Yine diğer taraftan değerli arkadaşlar şunu da söyleyeyim.